Evet. Ee, Sinan abi asist analizde sevgili Arda'yla yaptığı yayında demiş ki şimdi önüme o düştü. Ee, bugünkü on bir ile Kadıköy'e giderse işi çok zor.
Çok zor. Bugünkü on birle düşünsene. Bugünkü on birle yani inanılmaz derece.
Tabii.
Evet akşam tabii aynı aynı şekilde asistan analizde evet program maçtan hemen sonra yaptığımız Arda ile yaptığımız yayında aynen onu söyledim. Bugünkü on birle düşünsene Lemina yok.
Orada tiş
Lemina yok. Defansa bakıyorsun oyun kurgusu.
yok.
Yani e, Singo yok.
Singo yok.
E, Osimhen yok. Geçmiş olsun. Çok zor. Çok zor. Bugünkü on birle.
Sinan abi Günay için ne diyorsun?
Günay iyi kaleci. Günay'ın bugün hatası yok.
Ama şunu ben şunu söylüyorum.
Ha.
Günay çok profesyonel, müthiş, her takımda olması lazım ama
Ama şimdi iyi tabii Uğurcan'ın verdiği güvenle Günay'ın verdiği güven farklı.
heh, evet.
Ama Günay bugün hatası yok. Ama bugünkü baktığın zaman bugün baktım mesela Gabriel Sara'da çok düşüş var.
Aslan gibi çocuk.
Torreira'da düşüş var.
Gabriel Sara inanılmaz ya.
Aynı şekilde Torreira'da fizik. Sane işte hafta içi, abi bunların hepsi hafta içi maç oynadılar Ertem. Yani hafta içi yorgunlar çocukların çoğu da.
Evet.
Ama yani Osimhen'siz oraya gitmek çok zor. Yani dediğim gibi yani asistan analizde söylediğimin haricinde yani bu on bir derken ben Osimhen'i kastediyorum aslında net olarak.
Evet, evet.
Osimhen'siz e, Fenerbahçe stadına gitmek çok zor. Osimhen'siz çok zor. Ama ben Osimhen'i gördüm. Bu Osimhen zıplaya zıplaya yürüyor. Bu Osimhen salıda oynar. Bu Osimhen pazartesi de oynar.
Çok mesaj geliyor, versenize.
Bakın bu Osimhen salıda oynar. Bu Osimhen pazartesi de oynar arkadaşlar.
Bir daha verir misiniz Serkan'cığım? Senden rica etsem.
Ver bakayım o röportajları da.
Osimhen, bizim Mehmet Batuhan Ağar e, orada.
Baksana abi.
Osimhen'in yanında. Sesi de açalım. Sesi de açalım. İşte Sinan abi bu görüntülerden bahsediyor.
Ver sesi. Al bizi, al bizi. Kaldır bizi de Serkan.
Verelim.
Komple ver. Ver baksana komple. Aç sesi.
Sesler açık, orası açık. Onyekuru ile konuşuyor Sinan abi. Bak ne kadar seri değil mi? Koşuşu falan böyle.
Bak şimdi seyret. Bak şimdi nasıl gidiyor bak.
Bak geliyor Sinan abi. Sen buralardan bahsediyorsun bak.
Bak. Bak buradan gidişi var, gidişi.
Evet.
Bak bir gidiş var. Bak. Bak şimdi. Baksana abi seke seke gidiyor baksana ya. Bak adama bak uçuyor ya. Sincap gibi ya. Ya bu Osimhen var ya. Müthiş adam ya. Baksana Ertem. Bu nasıl sakat? Şimdi Singo'nun yürüyüşüne bak.
Versenize altyazı Sinan abinin.
Bakın Singo'nun yürüyüşüne bak. Singo'nun yürüyüşüne bak. Bir de bunun yürüyüşüne bak.
Onu yapabiliyor musunuz Serkan? Singo'nun yürüyüşüyle Osimhen'i bir yan yana verebiliyor muyuz?
Aynen öyle. Yani baksana.
Sonra Lemina'yı da vereceğim.
Bu Osimhen salı günü oynar.
Bu Osimhen salı günü oynar diyor Sinan abi.
Bu Osimhen salı günü oynar. Bu Osimhen salı günü Allah yani sakatlık vermesin. Eğer bir şey olmazsa pazartesi de oynar. Benim bu gördüğüm Osimhen. Bu Osimhen bence kendini risk etmedi.
Heh.
Bu Osimhen bakın. Şimdi bu çocuğun yürüyüşüne bak. Bir de Osimhen'e bak.
Bu belli. Bunda sıkıntı var.
Var.
Bunda sıkıntı var. Bak ama baksana abi yerinde duramıyor. Gidiyor geliyor.
Sinan abi ben Osimhen'in maçını seyrettim.
Baksana.
Nijerya Demokratik Kongo maçı, o elendikleri maçı izledim.
Evet.
Orada devre arasında son dakikada oyundan çıkarken ağlayarak çıktı ama ikinci yarıda teknik direktör gibi sürekli ayakta. Ben dedim ki bu adamda hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Orada da oraya koşuyor, oraya koşuyor, oraya koşuyor.
Baksana çocuğun sakatlığına. Bak bu çocuğun sakatlığı var.
Burada da öyle.
Bunda sıkıntı var. Bu Singo'da sıkıntı var.
Bence burada Gençlerbirliği maçında tedbir amaçlı oynamadı.
Ama Osimhen'de hiçbir şey yok. Bak.
Doğru söylüyorsunuz.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Gençlerbirliği nasıl yeneriz?
Evet.
Yani ee, hem Icardi oynasın.
Icardi'nin de gönlünü alalım.
Aynı şekilde Barış Alper de bugün taraftarla barıştı.
Barış Alper oynasın.
Barış Alper de bugün taraftarla barıştı. Değil mi Ertem? Barış Alper de bugün bir gol bir asist.
Evet.
Müthişti. Yani bana göre bugün Barış Alper Galatasaray'ın en iyisi.
Direkten dönen topu.
Aynen Galatasaray'ın bugün.
Icardi'nin direkten dönen topu.
Ya Barış Alper bugün tartışmasız Galatasaray'ın en iyisi. Yani Galatasaray taraftarı Barış Alper'i bağrına basmalı. Barış Alper iyi futbolcu.
Sinan abi soyunma odasındasın.
Barış Alper, Barış Alper iyi futbolcu. Demek ki bu Rafa Silva, Rafa Silva, hayır bu Rafa Silva bir de hayır örnek vererek gidiyorum.
Dur dur Rafa'ya gelmeden ne olur, çok önemli bir şey.
Rafa Silva Beşiktaş'ta yaptığı hareketi Galatasaray'da yaptığını düşünebiliyor musun? Bak Galatasaray taraftarı ne yapar ona?
Yapamaz.
Bak Galatasaray taraftarı ne yapar?
Evet.
Hadi yap bakalım yiyorsa. Yani oradan örnek veriyorum. Barış Alper elli milyon euro bonservis ücreti getiriyor Ertem.
Evet.
Kulübe para getiriyor.
Neom kulübünden, Neom.
Bu da bedava gitmeye çalışıyor.
Suudi Arabistan'dan.
Bedava gitmeye çalışıyor. Sosyal medyada da bu çocuğa destek yapıyorlar ya. Yapmayın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Galatasaray taraftarı bunu ıslıklıyor Barış Alper'i. Adam elli milyon euro getirmiş. Kulübe ıslıklanıyor. Öteki taraftan bakıyorsun Ertem. Rafa Silva'yı Rafa Silva'yı kaybetmeyelim. Rafa... Oğlum adam oynamak istemiyor ulan. Adam oynamak istemiyorum diyor.
Evet. Sinan abi, e, soyunma odasındayım.
Buyur canım.
Sine, soyunma odasındasın. Osimhen sakat diye oynatılmadı. Şimdi Icardi'sin, çok güzel oynadın Gençlerbirliği maçında.
Evet.
Teknik direktör olarak nasıl söyleyeceksin? Saint Gilloise maçında Icardi de oynamak istiyor.
Hiç fark etmez. Eğer şey varsa bir şey söyleyeceğim sana. Eğer Osimhen, Osimhen hazırım ben, iyiyim diyorsa Icardi bekler şu an.
Bekler mi?
Bekler. Beklemek zorunda. Ama Osimhen sakatsa Icardi oynar. O ayrı bir konu. Ama Osimhen varsa şu an Icardi fizik olarak iyi durumda değil çünkü. O istenilen kıvamda değil. Yoksa istenilen kıvamda olsa ikisi birden oynar Ertem. İkisini birden.
Oynar mı?
Tabii ikisini birden koy ya. İkisini, eski temposu olsa şey olsa koy arkasına ya. Koy arkasına, Osimhen'in arkasına.
Ama İlkay var.
Ha?
İlkay var.
Şu an İlkay fizik olarak iyi değil. İlkay yaklaşık bir aydır oynamıyor.
Bir aydır oynamıyor ve bugün dikkat et İlkay'a. Alıyor, veriyor, alıyor, veriyor. Hiç risk yok. Çalım yok. Dikine gitmek yok. Ama zeki. Çok zeki. Dikkat et bugün alıyor, veriyor, alıyor, veriyor. Önemli mesaj geldi. Dur bakalım.
Solda Barış, sağda Sane, on numarada İlkay, Yunus oyna. Barış Alper Yılmaz'ı sağ bek oynatacak muhtemelen Saint-Gilloise maçında. Sağ bek Barış, sol bekte İsmail Jakobs, stoperde Davinson Sanchez, Abdülkerim. Ön tarafta Torreira, İlkay, Yunus olabilir. Ya da Torreira, İlkay, Sara e, üçlüsü. Sol tarafta sol tarafa koyacağı adam Yunus, sağ tarafa koyacağı kişi Sane, santrafor'da da Osimhen.
Ben onu bunu bilmem.
Saint-Gilloise maçında. Sağ bek oynatır mı Barış Alper'i? Adam yok.
Ön tarafı, ön tarafın durumuna bağlı. Ön tarafın durumuna bağlı.
Sol taraf Yunus. Yunus oynayacak Saint-Gilloise maçında. Yunus sol.
Yunus nasıl oynayacak ya? Antrenman yapıyor mu ya?
Evet evet.
Ha, hazır mıymış?
Tabii tabii tedbir, o da tedbir amaçlı.
Tamam. Yani ya, üçte oynayabilir Ertem.
Yunus oynayacak deniliyor.
Üçte yapabilir. Yani e, ya şimdi tam bilmiyoruz. Salıya kadar kim iyileşir? Belki Kaan iyileşir, bilemezsin. Berkan iyileşir, bilemezsin.
Bu arada sol bekte Eren Elmalı oynayabilir.
Yani niye?
Onu söyleyeyim. Sadece Süper Lig için geçerli cezası.
Öyle mi?
Tabii tabii hak mahrumiyeti cezası sadece Süper Lig için. Eren Elmalı Şampiyonlar Ligi'nde bir bakmışsınız İsmail Jakobs yoksa hoca Okan Hoca Eren Elmalı'yı oynatabilir.
Ama ee, dediğim gibi Salı'yı bekleyelim ama bildiğim bir şey var. Osimhen oynar Salı günü. Ertemciğim.
Evet.
Osimhen oynar.
Osimhen oynar Acun abi.
Oynar. Osimhen oynar abi.
<laughs> Osimhen Acun abiye de selamlar buradan.
Acun abi evet. Acun abiye de selam olsun buradan. Hadi bakalım.
E, Meley demiş ki e, Eren Avrupa'da yok mu şimdi? Evet sevgili Meleyciğim, Mudanya'ya selamlar kardeşim. Eşine de çok selamlar. Eylül'e de kızına da e, büyük bir Galatasaraylı Meley. Eren Avrupa'da oynar. Onu söyleyelim. E, bir de Lemina. Lemina'nın çıkış görüntüsünde de çok rağbet var. Onu da bir getirebilir misiniz ekrana diye. Sevgili Emircan Kılıççetin'in görüntüsü. Mario'nun sakatlığını soruyor. Mario Lemina. Getirelim ekrana. Sesi açalım. Daha önemli benim sesimden.
Mario, how is your injury? It's okay.
Galatasaray bugün
It's okay. It's okay.
İyi, iyi sorun, sorun yok diyor.
sorun yok. Baksana o da gidiyor. Baksana o da gidiyor.
Yürüyüşü anlarsın yine Sinan abi.
O da sincap gibi gidiyor.
Tabii.
Hızlı hızlı gidiyor.
Onu verip yine şeyi verelim yanına. Deminki yaptığımız gibi.
Bak o da hızlı hızlı gidiyor bak.
Sincap gidiyor.
O da sincap gibi gidiyor maşallah bunlara. Cana oğlum niye o zamandan bizi panik yaptın salı günü? Oynayın oğlum hepiniz. Yenin şu San Julius'u ya.
Şu doğru değil mi Sinan abi?
Evet yenin ya şu.
Tedbir amaçlı oynamadılar.
Gururlandırın Türkiye'yi ya. Avrupa takımı gururlandırın abi.
Oynayacaklar.
Ben bir futbol sever olarak takımlarımızın hakikaten yine söylüyorum. Takımlarımız Avrupa'da başarılı olsunlar Ertem. Bak hep söylüyorum. Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi'nde keşke oynasaydı.
Abi Şampiyonlar Ligi'nde buraya belki Barcelona gelecekti. Belki yani anladın mı?
Tabii.
Belki Real Madrid gelecek. Yani Paris Saint-Germain, yani bunlar gelecek abi buraya ya.
Aynen.
Bunları seyredeceksin burada. Yani niye bunları seyretmesin bizim Türk seyircisi burada?
Aynen öyle.
Yani ondan dolayı benim derdim bu. Ertem yani.
Bu arada bir araya girebilir miyim? Benle ilgili bir şey var.
Ne oldu hayırdır?
Ee, Salı günü Azerbaycan'da Sport T V, T V Sportnet'ten Galatasaray Saint Gilloise maçını anlatacağım Azerbaycan televizyonuna.
Koçum benim.
Perşembe günü de aynı kanaldan Fenerbahçe Ferencvaros karşılaşmasını.
Süper.
Yine Sport T V'ye buradan Yaşar Beylere çok selamlar.
Azerbaycan'a yerleş olan bir ev tutsan Gülşen'le beraber geçin oraya.
Keşke. Bakü. Bakü'ye çok selam, çok seviyorum.
Bakü'ye gidin. Buradan Azerbaycan'a, Bakü'ye çok selamlar.
Karabağ'ımızda Napoli deplasmanında kaz- kaybetmeyiz değil mi Sinan abi Napoli karşısında?
Karabağ. İnşallah Allah'ın izniyle buradan Karabağ'a da çok selamlar.
İnşallah.
Başarılar diliyorum inşallah.
Yürekten başarılar. Sport T V ekibine de buradan kocaman kocaman sevgiler. Sevgili Azer kardeşime de, Gündüz kardeşimin de annesi, C B C Sport'tan annesi rahatsız, ona da çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Şu
Sinan abim.
Abdullah Kavukçu bir daha versene ya. Çok soran oldu.
Abdullah Bey hazır mı?
Kaçıranlar var.
Sayın Abdullah Kavukçu hazır mı?
Kaçıranlar var.
Hazırsa hemen ekrana getirelim maç sonrası yaptığı açıklama. VAR'la ilgili yaptığı açıklama. Bir de bu e, yedek kulübesinin arkasında ufak bir sıkıntı yaşanmıştı. Ona bir açıklık getirdi. Bir izleyelim bakalım.
Sesi ver.
Evet, bugün bir maç seyrettik hep beraber. Biz aslında ortamı germek istemiyoruz. Hiçbir günde, yoksa konuşmasını da çok iyi biliriz. Ee, başkanımız geçen sene bir açıklama yapmıştı yine böyle bir maçta. Ee, hakkımızı her zaman da korumak için her zaman da konuşuyoruz. Bir defa taraftarımız bundan emin olsun. Bugün seyrettiğimiz maçta daha önce İbrahim Başkan'ın açıkladığı bir konu vardı.
Mesela bizim niye kırmızı yok? Yanan sönen yakın.
Bunu dikkate almak istiyorum. Hakemler hata yapabilir ama VAR yapamaz diye. Bunun için ben İbrahim Başkan'a sonsuz güvenim var. Bu konuyla ilgili gerekli incelemelerin yapılmasını istiyoruz. Bugün Şalay'ın pozisyonu e, çocuğun ayağı kırılabilirdi. Bunu herkes e, kayıtlarda var, izleyebilir ve görebilir. Ve o pozisyon sonrasında yine aynı hakem daha önce farklı stadyumda farklı kararlar, aynı pozisyona benzer bir kararla farklı karar vermiştir. Bunların dikkatini çekmek istiyoruz. Bu konuyla ilgili gerekli adımların atılmasını istiyoruz. Biz ortamı germek istemiyoruz ama varlığın artık dikkatli bir şekilde e, bakması lazım olaylara. Barış'ın pozisyonu var, farklı pozisyonlar var e, ve maç içinde geriliyor ortam. Bunlara dikkat çekmek istiyoruz. Bugün sadece bir dikkat çekmek için bu konuşmayı yapıyoruz.
Abdullah Bey, maç esnasında spor şubeyle bir gerginlik yaşadınız.
Evet, teşekkür ederim. Bir gerginlik değil. O anda çekim vardı. Bunu da açıklık getireyim. Biz hiçbir zaman spor şubeyle, İsmail Bey'le, e, polisimizle herhangi bir gerginlik yaşamayız. Ama tabii ki maç esnasında gergin konuşmalar aramızda olabilir. Bunlar karşılıklı. Herhangi bir, bir sorun yok. E, bizim emniyet en rahat ettikleri böl, yani Türkiye'de biz de onlara bağlı bir vatandaşız yani. Öyle herhangi bir saygısızlık, herhangi bir, bir sorun yok. Ee, bununla ilgili de aşağıda konuştuk, yukarıya çıktım. Farklı yorumlar var, herhangi bir sorun yok.
Abdullah Bey, soru almayacağınızı dedim ama e, iyi niyetinize dayanarak şunu sormak istiyorum. Şampiyonlar Ligi maçınız var. Onun hakemi için bir şey demezsiniz ama bu söylediklerinizden sonra derbinin hem hakemi hem VAR hakemi için bir endişeniz var mı?
Bakın biz Şampiyonlar Ligi'nde de oynuyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de hakemler geliyor. Biz bir gün daha çıkıp da konuşmadık. Ya da bir gün tartışmadık. Ha ben Türk hakemlerine güveniyorum. Bu ortamda da bunları çok konuşmak istemiyorum. Ama e, VAR'a atanan hakemlerin daha dikkatli olmasını, özellikle Fenerbahçe maçı içinde bugünden söylüyorum, e, doğru hakemlerin seçilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, emek harcıyoruz burada. Kimsenin hakkı yenilmesin. Biz kendimiz için hiçbir şey istemiyoruz.
Burada geçtiğimiz sezon bir yabancı hakemi de gördük. Yabancı hakemi de gördük. Bir yabancı hakem düşünceniz olur mu?
Yeter. Bence e, teşekkür ediyorum. Kısa ve net, sadece şeyi dikkatini çekiyorum. İbrahim Başkan'ın hakemler hata yapabilir ama VAR hakemi hata yapamaz kelimesinin dikkatini çekmek için bu konuşma. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, Abdullah Bey'i çok seven birisi olarak söylüyorum. Önümüzdeki hafta Fenerbahçe derbisi olmasaydı bugün bu konuşmayı yapar mıydı? Bir.
Evet.
İki, çok seviyorum orada. Çok Galatasaray için gecesini gündüzünü katan bir insan yani.
Abi Galatasaray'ın her şeyini yapan o adam.
Sevgi ayrı, saygı ayrı ama evet.
Hayır, Galatasaray'ın bütün transferlerin her şeyini yapan o. Bütün her şeyini.
İkinci sorum şu. E, ama çoğu kulübün canı vardan yandığı zaman da İbrahim Bey'in bu konuşmalarını hatırlattılar mı?
Ama haklı. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ama farklı bir ortam oldu. Dikkat et, çok fazla konuşmazdı Abdullah Kavukçu. Arada konuşuyordu.
Konuşmazdı, evet.
Ama bugün Okan Buruk ne dedi? Fark etmiyor dedi. Yani var dedi her takıma her takıma aynı şekilde.
Okan Hoca konuşuyor zaten, evet.
O da bugün hakkı. Ama bugün VAR'daki Barış Alper'de VAR'ı çağırması lazım. Salah'ın pozisyonunda VAR aynı şekilde. Kırmızı.
Galatasaray'ın hakkını yendiği çok maç oldu.
Kırmızı.
O zaman konuşmadılar, onu söylüyorum.
Varlık durum vardı. Bugün ama net bir varlık durum vardı. İşte Barış Alper'in mesela pozisyonunda varlık net pozisyon var bana göre. Penaltı pozisyonu. Yani bunlara söylüyor haklı. Ve öteki türlü de ya ben net söylüyor yani polisle ilgili diyor ki hiçbir zaman sorun olmaz.
O zaten onunla ilgili.
Polisiyle ilgili zaten bir sorun ama e abi herkeste gerginlik var.
Biz diyor polisimizde ne sorun yaşayacağız diyor, aynen.
Çok sakatı var Galatasaray'da da şimdi bunlar da yönetici, bunlar da etten kemikten, bu insanlar da streste. Bugün Galatasaray'ın ilk kırk beş dakikasında sıkıntı vardı.
Haftaya Fenerbahçe maçı olmasaydı konuşur muydu Abdullah Bey bugün?
Sakatlı. Konuşurdu. Bu maçtan sonra konuşur. Ha bugün var ya Ertem, bugün kayıp beraber olsaydı daha sert konuşurlardı.
Hmm.
Bakın daha sert konuşurdu. Allah'tan bugün Galatasaray üç puan aldı da değil. Ama Galatasaray şunu söylüyor. Önlemini alıyor. Ben de buradan diyorum ki mesela Abi hakemlerimiz tecrübesiz. Abi tecrübe. Ama Abdullah Kavukçu kendi camiası adına bunu konuşmak zorunda. Camia böyle şeyler bekliyor Ertem. Bekliyor ve doğru da konuştu.
Evet.
Doğru ama ama bildiğim kadarıyla bildiğim kadarıyla Abdullah Kavukçu'nun çok harıl harıl da transfer çalışmaları yaptı.
Camia seni bekliyor. İmparator.
Ocak ayında da çok önemli transferler yapacağını duydum Abdullah Kavukçu'nun uğraşıyor.
Lookman'la FaceTime görüşmesi olduğu doğru mu?
Yani başka da var, başka da varmış duyduğum kadarıyla.
Ama Lookman var.
Bilmiyorum onları, ben tam isimleri sen daha iyi bilirsin ama Abdullah Kavukçu'nun çevresinden duydum böyle birkaç kişiden önemli transferler yapacağını duydum Abdullah Kavukçu'nun.
Beşiktaş e, evet transfer Sinan abi e, bu bakın önemli bir manşet verdi. E, sevgili seyirciler, Abdullah Kavukçu'nun yakın çevresiyle konuştum. iki üç futbolcu, çok önemli futbolcu alacağım.
Bakıyorlar, harıl harıl çalışıyorlar.
Alacaklarını söylüyorlar. Bir ikincisi e, Lookman konusunda çok sıcaklar.
Ama Galatasaray'ın önce bu San, Saint Julius maçını Galatasaray kazanırsa on iki yaparsa Ertom.
Altını çizerek söylüyorum. Bir FaceTime görüşmesi yapıldığı konusunda kulağımıza geliyor.
Yani öteki türlü Ocak'ta Galatasaray yani Monaco'dan da bir puan bir puan falan aradan bir sıyırırsa on beş on altı yaparsa Atletico Madrid, Manchester burada iddiası gidecek o zaman.
Evet.
O zaman Ocak ayında Galatasaray güçlenecek. Galatasaray mutlaka oyuncu almak zorunda. Zaten Afrika Kupası'na gidiyor Osimhen'ler falan. Yani Galatasaray'ın futbolcu ihtiyacı var.
Evet.
Eksiği var Galatasaray'ın. Al bak bir anda Galatasaray'ın hale geldi. Allah korusun Sanchez'e bir şey olsa geçmiş olsun.
Allah korusun.
Yani anladın mı? Yazık günah.
Hiçbir takımın olmasın.
Onun için dolayısıyla ee, Galatasaray'ın Ocak ayında transferler yapacağını da bunu da buradan söyleyebiliriz. Ama bugün dediği gibi Abdullah Kavukçu'nun söylemlerine katılıyorum. Varlık durum vardı bugün.
Sinan abi üç dört dakikamız kaldı.
Tabii ki.
Ee, şu Rafa Silva ile ilgili ve İsmail, e, İsmail <laughs> Samsunspor Başkanı İsmail Uyanık diyecektim ya.
Rafa Silva ile ilgili söyledik Ertem'cim. İsmail Yüksel Başkan.
İsmail Başkan'a çok selam. Yüksel Başkan. Ee, Yüksel Yıldırım Başkanı. Aman kafa nasıl geriye gitti benim ya yıllar öncesine.
Hmm.
Yüksel Yıldırım Başkan'ın e, Beşiktaş'la ilgili açıklamalarını yirmi beş numarayı bir verebilir miyiz arkadaşlarımdan rica edeceğim. E, ve Rafa Silva olayını zaten Sinan abi anlattı kısmen, bir son cümle söyler onunla ilgili ama e, Ekol T V'ye yaptı, Ekol Sports'a yaptı. Arkadaşlarımıza söyleyelim. Arkadaşlarımızın emeğini verelim, hakkını verelim. E, Sayın Yüksel Yıldırım'ın açıklaması Sezgin abiye, Sezgin Gelmez'e. Beşiktaş maçı bizim için çok önemli. Beşiktaş'la aramızdaki puan farkını korumak istiyoruz. Bu karşılaşmanın sezonun en güzel maçlarından biri olacağını düşünüyorum. Beşiktaş maçına çok iddialı geleceğiz. Beşiktaş'ı böyle bir kaos ortamında yakalamak zordur. Kurt puslu havayı sever derler. Biz de şu an o puslu havayı görüyoruz. Bakın şurada çok önemli bir cümle var. Bir gelsenize geriye. Beşiktaş'ı böyle bir kaos ortamında yakalamak zordur. Kurt puslu havayı sever derler. Biz de o şu an o puslu havayı görüyoruz. Yani aslında başkanın şu konuşmasında diyor ki bak Beşiktaş'ı böyle bir kaos ortamında yakalamak zor.
Abi kötü bir şey.
Diyor ki Beşiktaş büyük diyor bak burada.
Şu yazı mı? Bu yaz. Bu yazıya mı sıkıntı var diyorlar.
Tabii tabii bak diyor ki Beşiktaş çok büyük. Onu bir kabul ediyor.
Ha burada bir küçümseme yok ki.
Abi Beşiktaş camiasını şimdi burada Yüksel Başkan şu yazıya baktığın zaman Beşiktaş camiasını küçültüyor.
Ha bir dakika. Bu ilk iki sayfa, ilk iki sayfa Onur Taşçıoğlu'na yaptığı açıklama. Bizim Beşiktaş muhabirime yaptığı açıklama. Ama keşke bunu belirtseydiniz arkadaşlar. Belirtmediniz. Kusura bakmayın.
Şu, şu açıklamada bir şey yok.
Yok burada.
Burada futbol takımının şu anki bulunduğu durumda bu şekilde yakalama yakaladık diyor. Bunu değerlendireceğiz diyor.
Aynen.
Şu, şu an Beşiktaş'ın durumu iyi mi? Futbol takımının.
Değil tabii.
E değil, onu söylüyor adam. Başka var mı bilmiyorum.
Var. E, bu Onur Taşçıoğlu'na yaptığı açıklama.
Tamam.
Arkadaşlar yanlış bana bilgi vermemişsiniz. Sizin hatanız. Reji bilginiz olsun. Onur senin hatan. Biz çıkıp topumuzu oynayacağız. Bu da Onur Taşçıoğlu'na yaptığı açıklama. Net üç puan. Üzüldüğüm tek şey üç yıldır Süper Lig'deyim ve Beşiktaş'ı bir türlü yenemedik. Bu sene gerçekten o sene olacak gibi hissediyorum. Beşiktaş'ın içi karışık. Orkun cezalı. Rafa da büyük ihtimalle oynamayacak. Bunlar bizim için bir avantaj. Bu sezon ligdeki rakiplerimiz Beşiktaş ve Trabzonspor. Bu iki sayfa bize yaptığı açıklama. Üçüncü sayfa. Şimdi bu Sezgin abi Ekol'e yaptığı açıklama. Beşiktaş yenilmez bir takım değil. Bir Galatasaray, bir Fenerbahçe değil. Defalarca yenildiler. Beşiktaş bize eş bir rakip. Galibiyet için geliyoruz. Beşiktaş'ta puan farkını açmak istiyoruz. Galatasaray, Fenerbahçe değil. Burada Sayın Başkan'ın Türkçesi hep söylüyor yetersiz ya. Keşke şöyle başlasaydı. Beşiktaş bu sene kötü. Bu sene Galatasaray ve Fenerbahçe'nin performansına uzak.
Abi nasıl anlamak istersen öyle anlarsın.
Ama o Beşiktaş'ta olursam kafayı yerim. O zaman
Şimdi nasıl anlamak istersen şimdi dersin ki ya Beşiktaş'ı küçümsüyor. Beşiktaş, o da Beşiktaş camiasıyla alakalı, ben futbol takımıyla ilgili konuşuyor. Yani futbol takımı şu an iyi değil diyor. Yenilmeyecek bir takım değil Beşiktaş diyor. Gençler Birliği geldi, yendi gitti kardeşim seni diyor mesela, anladın mı?
evet.
Yarın çok şey yaparsan. Beşiktaş camiasını zaten küçümsemez. Zaten küçümsemez. Öyle bir adam değil, öyle bir atlet değil, öyle bir adam değil. Beşiktaş camiasını zaten küçümsemez.
Ya Beşiktaş kimse küçük göremezler zaten, evet.
Ya nasıl küçümse? Öyle bir şey yapabilir mi? Öyle bir şey attı mı? Türkiye'nin en büyük kulübü, en eski camiası. Türkiye'nin en büyük kulübü. Beşiktaş küçümsemek kimsenin haddi değil. Beşiktaş futbol takımıyla ilgili konuşuyor. Futbol takımı. Ben onu anlarım. Ama sen öteki türlü böyle anlayabilirsin. Sen de böyle anlarsın. Dersin ki ya bize takımımız, kulübümüzü küçümsüyor.
Diaro.
Beşiktaş Kulüp Başkanı cevap verdi mi?
Beşiktaş cevap vermedi diye biliyorum.
Vermedi.
Onur vermedi değil mi?
Demek ki ya demek ki benim düşündüğüm gibi düşünüyor. Ben futbol olarak bakıyorum olaya Ertemciğim. Ben olaya futbol olarak bakıyorum yani. Futbol takımı şu an iyi durumda değil. Yarın seni yendi gitti ama çok onun da iki üç tane oyuncusu sakat. Ben e, Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyorum yani.
Var var, Samsunspor'da eksikler var. Ben şunu söyleyebilirim.
Ayrıca bugün Samsunspor Avrupa'da oynuyor. Grubunda lider. Samsunspor şu an çok başarılı. Futbol takımı olarak bakın futbol takımı olarak Samsunspor şu an Beşiktaş'ın üstünde.
Konferansta lider.
Beşiktaş'tan daha iyi durumda ama Beşiktaş camiası Samsunspor da büyük bir camia. Ama Beşiktaş ne Fener ne Galatasaray en eski, en büyük camia bana göre de. Ona bakarsan. Ben de olaya öyle bakarım. Anladın mı Ertemciğim?
Yüksel, evet.
Onun için ben bunu futbol olarak görüyorum.
Yük...
Futbol takımına konuştuğunu ve İngilizce e, daha çok konuştuğu için, Türkçesi de iyi olmadığı için kelimeleri tam oturtturamamış. Anladın mı? Beşiktaş şu an kaos ortamında. Beşiktaş'ta şu an sıkıntılar var. Beşiktaş'ı niye yenmeyelim?
Bir çatlak var ama ortada.
Yakalamışız. Ya işte bence tam Türkçesi dönmemiş.
Ee, Sayın Başkan, evet ben de söylüyorum. Ee, burada şöyle bir ifade kullansaydık, üçüncü sayfayı verin arkadaşlar.
Tam Türkçesi döndürememiş.
İlk sayfayı değil. Ee, yenilmez bir takım değil, tamam. Fenerbahçe de değil, Galatasaray da değil. Ama bu sezon performans olarak Galatasaray ve Fenerbahçe'den uzak deseydi orada toparlardı. Ee, ama şunu söyleyeceğim. Sayın Yüksel Yıldırım, Beşiktaş Başkanı'nın ve teknik direktörünün bu hafta yapamadığını Yüksel Yıldırım yaptı. Şu anda camiayı toparladı. Yarın maça gitmeyecekler bile gidecekler.
Tabii ama
Ee, ve Beşiktaş şu anda tek yumruk oldu. Bütün camia birleşti.
motive etti.
Yüksel Yıldırım maça gitmeyecek yarın.
Ama şimdi Beşiktaş'ın başkanı, yönetimi, şimdi Beşiktaş başkanı, Beşiktaş yönetimi, Beşiktaş başkanı, Beşiktaş yönetimi çıkıp cevap vermediyse demek ki camia olarak üstümüze alınmadık.
Onu da söyleyeyim. Beşiktaş maçına gelmeme kararı almış.
Futbol takımıyla ilgili eleştirdi. Yaptı demek istiyordur. Değil mi? Verdi mi?
Beşiktaş mı? Yok.
Resmi bir açıklama var mı?
Ee, Sercan Dikme, sevgili Sercan kardeşim, e, Sergen Yalçın'dan futbolculara diye özel haber yapmış bununla ilgili, bu konuşmayla ilgili. Bize, size ve kulüp değerlerimize saygısızlık yapanların hesabını sahada soracaksınız.
Ben ben kulübe saygısızlık yaptığını düşünmüyorum. Yapmaz.
Tesislerde futbolcular Yüksel Yıldırım'ın konuşmalarını konuşuyormuş Sayın Başkan'ın.
Yapmaz. Yapamaz. Yapmaz, yapamaz. Beşiktaş'a saygısızlık yapmaz. Yapamaz. Yüksel Başkan yapamaz abi, yapmaz ya.
Türkçesi yetersiz kalmış.
Ben biliyorum, adamı geldi buraya yayına da çıkardık. Bazı kelimeleri seçemiyor, edemiyor.
Söylüyor zaten.
Şu an söylemek istedi. Beşiktaş bir kaos ortamında. Ben bunu anlıyorum. Ben ne kardeşim, Beşiktaş'ın camiasına kimse falan dil uzatamaz. Beşiktaş camiası kimse küçük görmez. Öyle bir şey yok.
Bir de yanlış yanlış duymadıysam Sayın Başkan'ın bir açıklaması var.
Öyle bir şey yok. Söz konusu değil.
E, nereye yaptı bilmiyorum. E, suç duyurusunda bulunmuş, ölüm tehditleri falan bile alıyorum gibilerinden bir şey duydum. Eğer yanlış duyduysam da özür dilerim. Onu da söyleyeyim.
Zannetmiyorum ya.
Ee,
Zannetmiyorum ama, ama dediğin gibi Beşiktaş e, abi Beşiktaş camiası e, yarın Beşiktaş futbol takımı çıkar.
ya çıkarsa sahada cevap veririz.
Çıkar cevabını verir. Ondan sonra futbolcular da e, taraftarlarına böyle bir armağan hediye ederler. Bir galibiyet hediye ederler. İşte Beşiktaş bu derler. Ölüsü bile yendi seni derler mesela.
Ben ben e, bu, bu şu açıklamadan önce ben kendi YouTube kanalımda Oyunun İçindeyiz programında da söylemiştim. Maçın favorisi yok demiştim. Yani çok zor bir maç ama şu anda maçın favorisi Yüksel Bey'in bu açıklamalarından sonra Beşiktaş.
Beşiktaş'a Beşiktaş. Her zaman Beşiktaş'tır.
Çok net.
Her zaman Beşiktaş favoridir Ertemciğim. Kimle oynarsa oynasın Beşiktaş favoridir. Benim favorimdir Beşiktaş. Bu kadar.
Evet yani E, ama burada şu anda dediğim gibi Sayın Serdal Adalı'nın, Sayın e, Sergen Yalçın, Sergen Hoca'nın yapamadığını Yüksel Başkan yaptı.
Sıkıntı yok. Ben ben şöyle yorumluyorum. Yüksel Başkan futbol takımının içinde bulunduğu rafa mafa bu kaos ortamı ile ilgili ondan dolayı söylemiştir diye düşünüyorum Ertem'ciğim.
Sinan abi bilmem sence gitmeli miyim demiş Yüksel Yıldırım. Ölüm tehditleri içeren mesajlar almaya başladım. Emniyete her şeyi gönderdim. T F F'yi ayağa kaldırdım demiş.
Gitmez maça ya, gitmez. Gitme başkan, otur evinde seyret ya.
Maça gitmiyor. Maça gitmiyor. Yok yok. Maça gitmeme kararı almış.
Gitme evinde.
Yarın akşam yine birlikte olacağız Beyaz Futbol'da. Tam kadro birlikteyiz. Görüşmek dileğiyle.